Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimin hesaplarını inceliyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. 100 abonede güzel bir video gelecek. Son 10 abone kaldı. Abone olursanız sevinirim. Videoda like atarsanız sevinirim. Bu arada takipçilerimin hesaplarını incelerken bizim klana gelebilirsiniz eğer benim de hesabımı incelememi istiyorsanız. Yani başkalarının da hesabını incelememi istiyorsanız klanıma gelebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ismi düzeldi. Gelirsiniz arkadaşlar klana. Ben videodan geldim veya YouTube kanalından geldim derseniz ben sizi direkt video alacağım. Farklı 10 kişi ihtiyacımız var. Yani farklı 10 tane hesabı ihtiyacımız var. Yoksa devam gelmez büyük ihtimalle. Videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk hesabı geçtik. Bu hesap kardeşimin hesabı. Kardeşim de oynadı, ben de oynadım. 31.000 kupa. 3'e 3 zaferi neredeyse 3000 olacak. Çift zaferi de 1755 ve tek zaferi 723. Tek 3'e 3 zaferini yükseltmesi lazım. Çift veya tek zaten önemli değil. Sıralaması da bronz 2'ymiş. Bu bronz 2'yi biraz yükseltmesi lazım. Altın falan yaparsa güzel olur. 76 tane savaşçısı var. En yüksek Surge 780 kupa. Ondan sonra bir sürü karakteri 11 ya, bakayım. 11 level güzel karakterleri var. En düşük de bizim videoda çıkardığımız karakter Amber. Angelo Charlie ve Amber'ı hiç oynamamış daha. Bunları da kasacağız arkadaşlar. Bu hesabı 50K yapacağız zaten. Bunun dışında 9 level, 8 level. Yani hesap normal arkadaşlar ama daha iyi kasılabilir. Bu 18-19 rütbe karakterleri 20 rütbe yaparsa daha iyi olur. Hatta 35K falan da yapabilir bu hesabı kısa bir sürede. İlk hesap buydu arkadaşlar. İkinci hesaba geçelim. İkinci hesap arkadaşlar Kartal GS. Kupası 30K, 300 zaferi 2600, tek zafer 900 ve çift zafer 460. 300 zaferini yükseltirse sevinirim. Yani 300 zafer önemli. Tek zafer oynamış bayağı bir. Bunun dışında da en yüksek sıralaması altın 3, evet. Altın 3. Bunu şey yaparsa, elmas yaparsa güzel olur yakın zamanda. 65 karakteri var. Onun dışında en yüksek kupası Leon 750, 750 geliyor. Öyle aşağı iniyor arkadaşlar. Burada başka 750. 750 eskiden max varmış 25 rütbe, 507 kupaya düşmüş. Onun dışında da 20 rütbe, 21 rütbe, 18 rütbe, 15 rütbe deyip aşağı iniyor. Bu 18 ve 19 rütbeleri 20 rütbe yaparsa hesap daha iyi olur ve 3-3 zafer kasması lazım. Bu hesap da iyi yani, normal. Arkadaşlar bu hesap arkadaşımın hesabı. Kendisi de izleyicim yani, izliyor bazen.
Bunun bir de yan hesabı var. Genel bana verdi hesabı şey açayım diye, ödül müdül açayım diye. Öncelikle 29 kalmasına rağmen 300 zaferi muhteşem. 300 zafer 6232. Yani 300 zafer olarak en iyisi şu anda bence Kartal olabilir. Tek zafer 647 ve çift zafer 510 normal. Bu arada savaş kartları yazısının oraya bakarsanız sevinirim. Ben bir şey demeyeceğim. 60 karakteri var. Kupasına göre 60 karakter bence çok iyi. Onun dışında 20 rütbe, 16, 17. Bunları bu 16, 17 olanları 20 rütbe yaparsa güzel olur. 30 rank olur bu arada. Zaten şu düşükleri kassa rahat 30K olacak. Yani 30K olur diye düşünüyorum en kısa zamanda. Sıra Rasta'da arkadaşlar. Bu da benim okuldan arkadaşım. Bizim klana geldi işte. Genellikle mega kumbara falan yapmamıza yardım ediyor. Bu arada şeye Kartal Gücü'nün şeyine bakmadık. En yüksek sıralaması altın 3. Bunu da altın 1 diyorum. Elmas 1 yaparsa çok güzel olur. Rast'a gelelim. 28K ve 2000 tane 300 zaferi var. Az bence. Tek zaferi 1000, çift zaferi de 878. Bence 300 zafer kasması lazım. En yüksek sıralaması da altın 1 olması da güzel. 67 karakteri var. En çok kupası 614. Yani hesap kasılabilir. Mesela şu 13 rütbe olanları 20 rütbe falan yapsa, 17'leri de 20 yapsa güzel hesap olur. Onun dışında da arkadaşlar şimdi Kuzey 17 hesabına geldik. Bu da beni izleyicilerim, takipçilerimden birisi. 300 zaferi 4334. Yani bence güzel. Tek zaferi de 856. Bunlar önemli değil aslında da yine de söylüyorum. Çift zaferi de 1264. Güzel. En yüksek sıralaması da şeymiş. Altın 3'müş. Altın 3 yerine bence elmas 1 yaparsa güzel olur. 70 karakteri var. En yüksek kupası da 851 Cordelius. Bence güzel. Bunun dışında bu 18, 17 rütbe karakterleri 16, 15 falan bunları da 20 yaparsa güzel olur. Bu düşükleri kasmana gerek yok zaten ya. 30 rank, yani 30 rank diyorum. 30K olursun net. Buradan sırada OPX Bo'da arkadaşlar. Bu da benim okuldan arkadaşım. Tek zaferi 575, çift zaferi 239. 300 zaferi kupasına göre güzel ya. Pek bir şey yok. Ama altın, yani altın diyorum. Elmas 2 sıralaması var. Bence güzel bu hesaba göre. Kupası da bence kupasına göre karakterleri de güzel. 46 karakter. Bu hesap daha iyi olabilir.
Yani kasabilir. Yani kasıyor zaten, 25 rütbe falan yapmış. Mesela orada gördüğünüz 26K olan hesapta 2 tane 25 rütbe olmasına rağmen bu hesapta 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane var arkadaşlar. 10 tane 75 rütbe karakteri var. Bence güzel. Son hesaplara geçeceğiz. Az kaldı. Arkadaşlar sırada Cosmic 2 hesabında 10K olmasına az kalmış. Bu arada bu benim arkadaşımın hesabı ama şimdi bana verilen kartal gücü hesabında kasıyor şu anda. O yüzden bu hesabı bıraktı. Bu arada altın diyorum yine ya. Elmas 1 olmasına az kalmıştır büyük ihtimalle. Bayağı bir kasıyordu okulda. 300 zaferi de 751, bunu yükseltirsek daha güzel olur ama kupasına göre çok iyi. Tek zaferi ve çift zaferi de normal. 30 kupası var. Zaten en yüksekte Colt 602 kupa. Shelly, Kit deyip aşağı iniyor. Yani güzel hesap. Ama kasılabilir de. Yani ben bir günde arkadaşlar bayağı bir kasabilirim. Sırada Windows TR'de arkadaşlar. Bu da hem izleyen hem de okuldan arkadaşım. 20K bu arada kulüpte niye değil? Bizim kulüpteydi. 1.60 bunu. 300 zaferi 1693 normal. Çift zaferi 545. Tek zaferi de 500 449. 46 karakteri var. En yüksek pulu Edgar, Shelly, Penny, Rosa, Nita, Colt diye iniyor. Yani bu karakter, yani bu hesap güzel. Bu 16, 15 ve 12 rütbeli karakterleri 20 rütbe yaparsa güzel hesap olur. Sırada arkadaşlar Max'te bu beni izleyicim arkadaşlar. Yorum falan yapıyor. En yüksek sıralaması gizemli bir, çok iyi. Çift zaferi 655, tek zaferi de 916 ve 3. zaferi 3689. Bence 3'ü 3 kasmaya başla derim. 71 karakteri var. Kupasına göre çok çok karakteri var. Zaten full yüksek kasmış ya bu. Yani ortalama bir yüksek kupa kasmış. Onun dışında bunları 20 rütbe yaparsa güzel olur. Onun dışında pek bir şey diyemeyeceğim bu hesaba. Arkadaşlar normalde videoyu bitirecektim. Fakat bir hesap daha inceleyeyim dedim. Bu arkadaşlar benim ortaokulda bir arkadaşım. Bayağı eski bir dostum. Eski hesapta arkadaşlar. Ama Yıldız Şeli falan yoktur bu hesapta. Arkadaşım aslında o oyunu çok çok önceden bıraktı. Yani bir bırakıp tekrar başladı, bırakıp tekrar başladı işte. Mesela kutular kaldırıldıktan sonra star hediyeleri geldi ya. Star hediyeleri geldikten 3 ay sonra oyuna geri geldi. Yani oynamaya başladı. Şu anda ara sıra oyuna girip oynuyor. 71 karakteri var ve 33K kupası var. Güzel. 10K'da 300 zaferi var. Bu da çok iyi. Tek zafer normal, çift zafer de normal. Onun dışında sıralaması yok. En yüksek kupalısı Bibi. Yani güzel hesap yine de ya. Pek bir şey diyemeyeceğim bu hesabı. Zaten son zamanlarda çıkan karakterlerin kupası az. Fang dışında. <laughs> O zamanlar oynamadık ki zaten Fang geldiği zaman.
Neyse arkadaşlar, videoda böyleydi kısaca. Video beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.
Dostluk savaşında şey.